Geçiş garantisi tuttu. Avrasya Tüneli. Geçiş garantisi tuttu ama 3 milyar 294 milyon daha ödedik. Niye?
Hedef tutuyor ama onlar kendi kafalarına göre bir şey yapıyorlar yani. Yani firma yani zarar etmezler, devamlı kar.
Avrasya Tüneli'nde geçiş garantisi tuttu ama hazineden, yani tünelden geçen geçmeyen herkesin cebinden fiyat farkı adı altında şirkete milyarlarca lira daha ödendi. Tüneli kullanan sürücülerden aldığı paranın yanı sıra 2024 yılında 3 milyar 294 milyon lira daha girdi şirketin kasasına.
Bizim cebimizden çıkıyor abi, halkın cebinden çıkıyor. Senden benden çıkıyor. Hazine demek halk demek abi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı raporlarına göre Avrasya Tüneli'nde 2024 yılında garanti edilen araç geçiş sayısı 25 milyon 888 bin. Gerçekleşen araç geçiş sayısı 27 milyon 714 bin.
Avrasya Tüneli'nde 2024 yılında garanti edilen araç geçiş sayısına ulaşılmasına rağmen hazineden şirkete çok yüksek miktarda ödeme yapıldığı Ulaştırma Bakanlığı'nın 2024 yılı faaliyet raporunda da yer aldı. Raporda o miktar kuruşu kuruşuna yazıldı.
Araç geçiş sayısı tutmasına rağmen hazinenin şirkete fiyat farkı adı altında yaptığı ödeme tutarı 3 milyar 294 milyon lira.
Şirkette devletin yaptığı sözleşmede garanti edilen araç başına geçiş ücreti 4 dolar artı KDV. Ayrıca bu tutara Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyon farkı da ekleniyor. Yani hem dolar kurundaki artışla hem de Amerika'daki enflasyonla hazineden şirkete fiyat farkı ödemesi çıkıyor.
Madem öyle bizim enflasyonumuza göre ayarlansın. Yani zaten döviz olarak anlaşılması bence baştan saçmaydı.
Başlangıçta yılda bir kez yapılırken şirketlerin talebiyle yılda 4 kez ödenmeye başlandı. Yani AK Parti marifetiyle hazine şirketlere 3 ayda bir fiyat farkı ödemesi yapıyor.
Yüksek geçiş ücretleri nedeniyle Avrasya Tüneli sürücülerin de bütçesini zorluyor. 2024 Ocak ayında bir otomobil için geçiş ücreti 80 liraydı. Şimdi ise 225 lira. Yani tünel ücreti bir yılda %181 zamlandı.
Sarsıyor. Aya vurduğun zaman büyük külfetler tutuyor.
Hem de çok sık kullanıyorum. Pahalı. Keşke tek yön ücreti alsalar, dönüşte almasalar.
Hem sürücülerin bütçesi sarsılıyor hem de sözleşme nedeniyle hazinenin kasası boşalıyor. Kazanan tüneli işleten firma oluyor.
Bunun adı garantili soygundur.